Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün Hatay usulü kısır nasıl yoğrulur malzemelerini anlatıyor olacağım. Biber salçası ve normal salça, tuz ekledim. Ilık suda çok fazla su eklemeyerek ısladım arkadaşlar ve ardından hemen yoğurmaya başlıyoruz. Bolca yoğuracağız. Öyle bir sıcak suyla ıslamıyoruz. Az ılık suda, ben birazcık hızlı olsun diye az ılık suda ıslıyorum. Normalde soğuk su serpeleyerek de yoğrulabilir ama biraz daha çok uzun süre yoğurmak gerekiyor. Eğer o şekilde yaparsanız. Ben ilk ılık suda birazcık ıslattım, yoğurmaya başladım arkadaşlar. Yani biber salçası, tuz, bir miktar salça ekleyip yoğuruyoruz. Siz çok az miktar olarak az çok yapabilirsiniz. Karar sizlerin. Tabii ki bulgurun çokluğuna göre de salçayı, tuzu ekleyebilirsiniz. Uzun süre yoğurmak gerekiyor. Öyle kısacık bir yoğurmakla olmuyor. En az şöyle bir otuz otuz beş dakika yoğuruyoruz. Görüyorsunuz ben uzun süredir yoğuruyorum. Gayet güzel oldu, yumuşadı. Hemen nar ekşisini ekliyorum. Nar ekşisi Hatay usulü kısırda, sarma içinde yani. Olmazsa olmaz, limon koymayız biz. Nar ekşisi ekleriz. Onu da bir güzel karıştırdım. Nar ekşisini hemen yağını ekliyorum. Onu da karıştırıyorum. Ardından yeşilliğini ekleyeceğiz. Yeşilliğinde maydanoz, bir bağ, hepsinden bir demet, soğan ve nane, yeşil nane. Başka da bir malzememiz yok. Yapıcı olanlara kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün devrilmiş, ağaç olmuş, hatta dayanamamış bir yana çiçek açtıkça eğilmiş olan aşkın gözyaşı çiçeğinin saksısını değiştirmeyi deneyeceğim. Kendisine zarar vermeden inşallah başarabilirim. Şöyle bu saksıda, e, saksı oldukça küçük. Kendisine artık bayağı bir küçük. Şöyle göstereyim size gövdesini. Yani bayağı bir kalın. Şöyle aşkın gözyaşı çiçeği. Gidiyoruz. Aslında bu şöyle bir tavana doğru dikiliydi ama çiçek açmaya başladıkça bir harekete geçti. Ee, devrilmeler başladı, tavana değiyordu. Şimdi aşağıya doğru tekrar yan döndü. Artık onu oradan sökeceğim. Bakalım nasıl sökeceğiz ona zarar vermeden. Önce buradan bu saksıyı çıkartalım. Sökelim. Önce buradan saksıyı iple bağladık. Onu söküyorum. Şöyle bir ardından Bakalım çıkartacağız. Tamamdır, şu an sadece saksı bağlı. Buradan çekeceğiz. Evet. Şimdi oradan saksıyı çıkartıyoruz. Ben tuttum devrilmesin diye.
Abimi.
Tamam annem, sana bakamam şimdi. Saksımızı çıkartacağız devrilmeden. Bunu e, biraz büyük, çok büyük kovada yok elimde ama kovaya alacağım. Oradan da mı bağlı, çıkmıyor mu? Eşimle birlikte çıkartıyoruz. Ay yavaş, çiçeği kırılacak. Şimdi indir aşağıya. Eren geri çık annem. Eren geri. Evet. Başardık galiba, gidiyoruz.
Kırıldı baba.
Tut dallarını. Tut tut tut, devrilmesin.
Anne ben de tutabilir miyim?
Gel sen de tut annem, devrilmesin koca ağacı. Ama ayak yalnayak geldin. Koca ağaç.
<laughs> Kıtaç fırlalı mı?
Ne oluyor koca ağaca?
Kıtaç sallanıyor.
Evet, çok acayip sallanıyor. Şimdi bunu hemen oradan çıkartmayı yapacağız.
Of. Bu neden ağrıyor benim gibi?
Bu kendi yapımım. Ee, şöyle çok özentili bir yapım değil ama işte kovayı saksıya dönüştürme işlemi bir boyalarla.
Ya.
Bunu alacağım. Çok büyük değil. Daha da büyük bir kova olması gerekli ama elimde bu var. Orada devrilip gidip ziyan olacağından buna alacağım. Şöyle biraz altına toprak ekledim. Hemen. Ve buradan tabii ki yine yardım alaraktan çıkartacağız. Susuz bir hali var şu an. Önce bir buradan bunu çıkartalım bir. Saksıdan mı çıkartalım? Öyle asılma. Asılma, zarar verme. Bir bırak, havaya kaldıralım. Havaya kaldır. Teli de çıkar. Maşallah alırız o güzele. Şöyle çek çıksın bakalım. Yardımcı ol. Evet. Yukarısını tut sen. Yukarıyı tut. Yukarıyı. Çek şimdi alttaki kovayı. Çek kovayı. Toprak yere dökülsün. Evet. Saksının şeklini almış tüm kökler. Şöyle. İkiye bölünecek bu. Diğer parçayı al. Çek diğer parçasını toprağın. Evet. Şöyle biraz indirelim.
Anne, ya da abi.
Hayır. Evet. Şöyle bir alt dökülen toprağa dökülsün ki kovaya daha sağlıklı yerleşsin diye döktürüyorum.
Öğlen ezanı okuyor. Hayırlı ezanlar olsun. Şöyle havaya kaldır şunu. Evet. Sığdığı kadar yerleştireceğiz. Şu an şekil bu. Devrilmeyecek mi? Yine devrilecektir ama en azından alt tarafta ben bunu daha bağlayacağım. Ve kendi toprağında şöyle taşlar var.
Anne.
Bu da devrilmemesine bu döneme kadar faydası oldu.
Versene tatlanı.
Sizler de büyük e, ebatta olan çiçekler kullanıyorsanız ya çakıl taşı ya da çürük taşı, ponza taşı ekleyebilirsiniz.
Anne bana tatlan. Anne bana tatlan. Anne, anne, anne.
Saksı tutacaktır devrilmemesi için.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bu böyle taç olmadı.
Evet, böyle taşları içine dolduruyorum.
Ben, anne ben de durdurma gittim hemen gittim. Gittim.
Biraz yeni toprağından ekleyeceğim şöyle yeni paketten. Çok değil, bu torflu bir toprak olduğu için içerisinde vermikülit olan hafif bir toprak. Ee, çok da ihtiyacı yok zaten artık bunlara. Kendi toprağımda çok bir güç kalmadığı için onu kattım.
Anne taş.
Ama kendi toprağı da bahçe toprağı olduğu için ağır bir toprak, e, devrilmemesine yardımcı olacak olan bir toprak olduğu için kendi toprağını yine ekliyorum diplerine.
Anne ben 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 de anne yardım ediyorum.
Yardım ediyor musun bana annem?
Evet.
Aferin sana. Teşekkür ederim sana.
Anne.
Efendim.
Yok yok. Bizi çıkmış. Aa, anne.
Evet. Dikimini yaptım. Şöyle bir kovaya. Eren halen. Tabii ki dikime devam ediyor Eren. Çiçeği bunların güneşte ve gölgede farklı renkte açıyorlar. Söylemiştim sizlere. Şöyle çiçeğinin e, gölgedeki halini göstermek istiyorum ama net çıkmayabilir tabii ki. Şöyle bakın. Rengi açık, daha da açacak. İlerleyen zamanlarda çiçeği büyüyecek.
Anne gitmiyor artık. Anne artık değil.
Artık düşmüyor mu oğlum?
Evet.
Evet, bir de su verelim ona. Toprak kuru. Sulayalım. Değil mi oğlum?
Anne.
Sulamasını da yapalım. Yine bunu tabii ki bir kenara, balkon demirine bağlayacağım. Ee, burada ortada durursa yine devrilir. Kenara alacağız. Kenara, balkon demirine bağlayacağız.
Anne ben dikiyor.
Aa,
Şimdilik bu köşeye aldık bunu. Çiçeği geçince ben bunu bahçeye indireceğim. Bahçede böyle küçük bir alanım var. Kendime ait. Herkesin var binada. Oraya koyacağım. Son durumu bence artık zaten çiçek açtıktan sonra gözyaşı çiçeğinin zamanı doluyor. Yani ömrü bitiyor. Toprak içerisinden yani düşen şu göz yaşı damlacıklarını sayesinde yeniden çoğalıyor. Zaten farklı farklı saksılarda ekstra küçük fidelerim var. Yani artık çiçeğini gördükten sonra da kuruması benim için çok bir e, sıkıntı taşımıyor. Açsın, tüm çiçeklerini görelim. Sonunu artık bahçeye götüreceğim bunu. Umarım benim bu güzel boylu çiçeğimi de görmekten e, mutlu olmuşsunuzdur.
çok komik oldu baba.
Ne kadar yüksek boyuta ulaştığını sizlere göstermek istedim. E, boyun ebatını da ölçüp yine yazacağım ekrana. Bakalım kaç santimetre diyelim, yani bir metreye geçmiştir, iki metre vardır tahminim. Ama net bir şey söyleyemem şu an. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur ya da işte izlemeye değer bulmuşsunuzdur videomu. Kanalıma abone olup videoma bir beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda.
Bana da.